Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran bugün halkın sesini Niğde ili Ulukışla ilçesi Gedelli Köyü Muhtarı Cumali Ölçer ve köy halkından vatandaşlarımız ile tüm dünyaya duyuracağız.
Gedelli Köyü.
Bizim önceliğimiz işte kırsal alanda yaşayan vatandaşlarımızın tarımda ve hayvancılıkta desteklenmesi. Doğru mu efendim?
Evet, doğrudur.
Evet.
Öncelikle köy muhtarı olarak, Cumali Ölçer olarak tüm köy vatandaşlarıma teşekkür ediyorum. 2 yıllık bir muhtarım. Bana destek verdiklerinden dolayı herkese teşekkür ediyorum. Ve köyümüzün kırsal bir bölge olduğu için köyümüzün öncelikle kalkınmasını istiyorum.
Uğur Bey şöyle gösterelim sayın izleyiciler. Gördüğünüz gibi köyün etrafı tamamen kırsal, susuz arazi, dağlık, kayalık. Fazla bir ekili arazi yok. O nedenle biz bu köydeki yaşayan vatandaşlarımızın mutlaka tarımda ve hayvancılıkta desteklenmesini istiyoruz ki işte ben bu AK Parti hükümetinin 1 Kasım seçimlerindeki vaatlerinde 50.000 TL'ye gençlere hibe vereceğini belirtmişti. Biz bunun kırsalda yaşayan, köylerde yaşayan vatandaşlarımıza da hayvancılık ve tarımda hibe olarak verilmesini istedik, gündeme getirdik ve bunda da halkın sesini duyurmakta başarılı olduk. Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi sağ olsun Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımız, Tarım, daha önceki Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı, şimdi Tarım ve Gıda Hayvancılık Bakanı Faruk Çelik sesimize kulak verdi, halkın sesine.
Gıda hayvancılık.
30.000 TL'ye işte kırsalda yaşayan vatandaşlarımıza hibe vereceğini belirtti. İhtiyacı olanlara da 70.000 TL'ye de kredi verileceğini belirtti.
Evet, verileceğini.
İşte bugün de muhtar arkadaşımıza da bunun çıktısını da vermişler. Doğru mu efendim?
Evet, bir 30
Evet. Müracaat etmek isteyen arkadaşlarımız öncelikle muhtarımıza gelip bilgi vermesini istiyoruz. Burada elinde bütün bilgiler var. Tabi Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'na, İl Müdürlüğü'ne de muhtarımla birlikte köy halkı gitmesi gerektiğini buradan belirtiyorum.
gitmeleri gerekmektedir.
İşte yani Ağza arkadaşımız da burada değil mi efendim?
Aynen öyle. Evet.
İsim neydi? Bilal. Bilal. Bilal Bey ne yapacak? Burada yaşıyor. İşte eşiniz ismi efendim?
Virgül.
Birgül. Bilal ve Birgül hanımefendi 30.000 TL 18-40 yaş arasındaki köyde yaşayan vatandaşlarımıza bu hibe verilecek sayın izleyiciler. Tabii öncelikle en seri şekilde yarın diyorum ben müracaat etmenizi istiyoruz.
Aynen, aynen, aynen.
Yani bugün akşam siz bir köy halkıyla toplantı yaparsanız çok mutlu olurum.
Tabii ki bir toplantı yaparız.
İlk olarak yani burada bunu belirtiyorum. Dün Çamardı'nda da belirttik bunu. Muhtarlarımızın halkı bilgilendirmesini istedim ben sayın izleyiciler. İşte tüm Türkiye izliyor bu bizim röportajımızı. Dünyadaki bütün vatandaşlarımız da izliyor.
Şimdi tabii ki ben bu konuyu sürekli zaten konuşuyordum. Köyümüze nasıl bir geri getirecek bir iş sağlarız. Ben de zaten 40 tane gencim var.
Evet. Evet.
Özellikle bekardır.
Evet.
Onda yani neden işsiz?
Bekar bir arkadaşımız da gelmiyor şimdi buraya, değil mi?
Aynen öyle. İşi olmadığından dolayı, cebinde parası olmadığından dolayı bu vatandaş evlenemiyor.
Evet. Evlenemiyor. Yuva kuramıyor.
Yuva kuramıyor.
Evet.
Bu da köy muhtarı olarak ben şahsen üzülüyorum. Yani kendimi suçlu, sorumlu bir insan.
Evet. Sizi Önder de seçmişler değil mi efendim?
Aynen öyle, aynen öyle.
Evet.
Halen diyorlar yani muhtarım bizi ever. Yani bunu da aynen söylüyorlar.
Diyorlar mı muhtar mı diyorlar. Evet.
Tabii ki cepte para yok. Yani bu konuda devletin bize imkan olmadığından destek vermesi için yani bekliyoruz.
İmkan yok. İmkan yok. Daha önce muhtarım dedi ki sayın izleyiciler sohbetimizde ben dedi en azından köylümüze bir tane inek istiyorum ben dedi.
Önümüze
Doğru mu efendim? Bu cümleyi de kullandı.
aynen öyle.
İşte şimdi bakanımızın açıklamasına göre yüklü düğeleri çiftçilerimize verecekler, köyde yaşayan vatandaşlarımıza küçük başta olabilir.
Yani aynen.
İşte arıcılıkta, seracılıkta, organik tarımda, her tür, her alanda yani köyde yaşayan, çiftçilik yapan vatandaşlarımızın 30 ile 40 yaş arasındaki vatandaşlarımıza bu hibe verilecek. Ama öncelikle ne yapması gerekti?
Yani
Gıda Tarım ve İl Müdürlüğü'ne mutlaka müracaat edilecek.
müracaat edeceğiz.
Öncelik sırası da önemli olduğunu buradan belirtiyorum sayın izleyiciler.
Evet.
İlk olarak işte Ulukışla'nın Gedelli köyünde bunu sesli olarak gündeme getiriyoruz.
Gedelli Köyü.
İnşallah ilk krediyi de bu köy halkı alacak diyoruz işte.
İnşallah, inşallah yani
Araştırmacı gazeteci olarak buradan da müjdeyi veriyoruz.
aynen öyle. Bir de eklemek istediğim mesela şu anda çalışmakta yani gündemde olan bir göletimiz vardı.
Allah razı olsun. Evet.
Bu göletin de daha hızlanıp yani hızlı bir şekilde
Çalışılıyor mu şu anda göletler efendim?
şu anda sadece tespitlerle uğraşıyorum. Yani herhangi bir zeminette bu yıl yapılacağını söylüyor ama daha hızlı yapılıp da bunu bize kazandırırlarsa yani bizim için büyük bir gelişme olur.
Zemin etüdü yapıldı mı efendim? Evet. Halkın gelişmesi için, ekonomik olarak gelişmesi için çok iyi olur.
Halkın da tabii ki şimdi halkı da burada tutabilmem için gençleri şehrin zaten boşalması, dönüp dolaşıyoruz.
Köylerin boşalmaması için sayın izleyiciler.
Zaten biz yetiştirmezsek şehirde zaten bir şey olmaz.
Yok, siz de büyük şehirde yaşadınız Adana'da, doğru mu efendim?
Aynen. Aynen, aynen.
Yani ben de 19 yıl Adana'da yaşadım sayın izleyiciler.
Yani ben
Orada yaşayan...
de 13-14 yılda ben Adana'da yaşadım. Sırf köyümün bir şey yapabilir miyim diye, katkı yapabilir miyim diye kendimi bu köye adadım.
Evet.
Ondan dolayı inşallah devletimizin de desteğiyle bu işi başaracağımızdan eminim.
Evet.
Yani inşallah olacaktır böyle bir şeyler.
Muhtarım 2 yıl tamamlandı. Görmüş olduğumuz parke taşlarını sizler mi döşettiniz?
Evet, evet, bu parke taşlarını aynı zamanda ben yaptırdım. Döndü camimiz harattı.
Evet.
Camimiz ayağa kaldırdı.
Camiyi de yakınlaştıralım Uğur Bey. Sağlık evimiz var. Görevli personeli var mı efendim?
Görevli personelimiz yok.
Sağlık evi orada Uğur Bey.
Cenaze aracını ben aldım.
Sizin zamanımızda mı? Aslında bundan önce de alınması gereken bir hizmetti ama alınmamış.
Evet ama ben alınmamış.
Arazi yolu açtırmışsınız, gördüm Uğur Bey, yukarıya alalım.
Arazi yollarını ben açtırdım.
O arazi yolu açtırmış sayın izleyiciler.
Döndük oradaki arazi yolunu yine ben açtırdım. Bu arka bölümde var. Büz attırdım.
Evet. Gördüğünüz gibi sayın izleyiciler, işte biz her zaman ne diyoruz?
Yine yol var.
Muhtarımı beklerken yenge hanıma da söyledim. Muhtarımızın eşi sağ olsun bize Yemek de hazırladı. Kendisine çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun. Biz teşekkür ediyoruz.
Mutlaka köy olsun, mahalle olsun işi bilen, hizmet nereden nasıl alınır bilen insanların muhtar seçilmesini istiyoruz. İşte bak burada gördüğünüz genç ve dinamik bir arkadaşımız daha 2 yıl olmasına rağmen çok güzel işlerde imza atmış. Buradaki köy halkına da ben teşekkür ediyorum. Muhtarımızı her zaman desteklemesini istiyoruz.
Biz de sizlere teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
İşte inşallah bu hibeler de bu köy halkına verilir diyoruz.
İnşallah. Şimdi inşallah.
Bu köy ekonomik olarak da kalkınır.
İnşallah.
Değil mi?
Aynen, aynen.
Evet.
Bir yeni işte ceviz bahçesi yaptım. Bir kaymakam katkılarıyla, Kaymakam Bey'in katkılarıyla sağ olsun.
Yeni şey yaptınız. Evet. Katkılarıyla. Evet. Efendim bir de muhtarların aylık ödenekleri asgari ücret seviyesine yükseltildi.
Bir de evet, yatırılmıyor.
Sosyal güvenlik primleri yatırılıyor mu?
Bir de o yatırılırsa çok memnun oluruz.
Evet. Çok iyi olur değil mi? Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi muhtarların SSK primlerini mutlaka devlet yatırmalı diyoruz.
Aynen iyi olur.
Neden devlet yatırmalı? Çünkü muhtar arkadaşlarımız halk oyuyla seçilen yöneticilerimiz. Belediye Başkanı, milletvekili ve Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan da halk oyuyla seçilen ilk Cumhurbaşkanımız.
Aynen öyledir. Yani
Sağ olsun muhtarlarımız da her hafta toplantı yapıyor.
evet. Aynen öyle. Çok memnunuz.
Muhtar arkadaşımız Cumali Bey de, Ölçer Bey de toplantıya katılmış.
Allah razı olsun.
Doğru mu efendim?
Evet, evet.
Evet. İçişleri Bakanımız Sayın Efkan Ala da katılıyor toplantıya. Sayın Cumhurbaşkanımız hep işte muhtarların hepsi bu SSK primleri devlet yatırsın talepte bulunduğu için Sayın Cumhurbaşkanımız da Efkan Ala'ya hitaben bu konuyu çözün diye talimat verdiğini biliyoruz. Doğru mu efendim?
Doğrudur. Gerçekleşirse iyidir inşallah.
Evet, biz bu konunun mutlaka çözülmesini istiyoruz.
İstiyorum, istiyorum, istiyorum.
Evet, başka var mı diye getireceğimiz konu efendim?
Şimdi aynı zamanda tabii ki bir 10 kilometreden bir içme suyu getirdim.
Evet.
Yani köylüme tabii ki köylüme orada çok teşekkür ediyorum bana desteklerinden dolayı.
Evet. İçme suyunda sıkıntı vardı.
Yani aynen onda çözdük.
İçme suyu getirdi 10 kilometre. Evet.
Şu anda suyun fazla geldiğinden dolayı depomuzun küçük olduğundan şimdi depomuzu büyütülmesini <laughs> istiyoruz.
Evet.
Yani köyde de artırılmasını
Deponun kapasitesinin artırılmasını istiyoruz. Yani bir yeni depoya, içme suyu deposu yapılmasını istiyoruz.
evet yani
Sayın izleyiciler, Niğde Valimiz Necmettin Kılıç Bey çok güzel çalışıyor.
aynen öyle,
Kaymakamlarımız çok güzel çalışıyor. Muhtarlarımız uyum içerisinde çalışıyorlar.
aynen aynen
Çok mutlu oldum. Orada bir de çocuk parkı yaptırmış muhtarımız.
evet aynen yeni bir
Sağlık evinin arkasında birçok yerde gördüm sosyal tesis yapılmış. İki katlı köy konağı olmayan yerlerde siz de tadilatını yaptırmışsınız galiba, doğru mu?
evet. Ben de tadilatını yaptırdım. Şimdi orada bir
Evet. Yani hizmetler Niğde'de dört dörtlük devam ediyor.
aynen aynen.
Türkiye'ye örnek bir il sayın izleyiciler, yani hizmetler konusunda.
Şimdi aynı zamanda tabii ki biz Ulukışla şey olarak muhtarlar olarak kaymakamımız tabii ki Türkiye'de bir ödül aldık.
Evet.
Birincilik ödülünü bizim kaymakamımız aldı Ulukışla'da yani bunun da mutluluğunu yaşıyoruz.
Evet. Evet, artı arkadaşlarımız Çanakkale'ye gitti.
Yani <laughs> bu da tabii ki aynen İstanbul tabii yani <laughs> daha yeni geldik.
3-4 gün önce, doğru mu? 4 gün müydü? Evet. Çanakkale, Edirne'ye de mi gittiniz? Edirne'ye.
Edirne, Konya, işte Bursa gezdik sağ olsunlar yani katkısı olanlara teşekkür ediyorum.
Gezdiniz geldiniz değil mi efendim? Yani işte biz evet, biz mutlaka işte muhtarların birlik beraberliği olması için böyle gezilerin düzenlenmesini istiyoruz.
Aynen.
Bu geziyi düzenleyen arkadaşlara da ben çok teşekkür ediyorum. İşte Hacı Muhtarımızın telefon açmıştık. Çanakkale'ye Girmek üzereyiz dedi.
Evet, doğrudur, doğrudur.
Orada da söyledi. Dedim bol bol resim şeklinde onları da yayınlayalım muhtarım dedim.
Aynen.
Siz de bilsin.
Yalnız herkesin İstanbul'a o 1053 neydi başında hatırlayamadım.
Evet. Evet.
Oraya gidip Osmanlı'nın eserlerini görmesini istiyorum. <laughs> Yani harika bir şey.
Evet. Türkiye'mizin her tarafı güzel, cennet gibi çok tarihi eserler var sayın izleyiciler.
Aynen, her tarafı daha güzel. Tabii ki nasıl biz köyde atalarımızın şeyini yaşatmaya çalışıyorsak, yani orası da Osmanlı'nın bütün eserlerinin yaşatılmasını istiyoruz. Bir de benim bir tarihi bir camim vardır yukarı köyde.
Evet. Evet.
Bunun da bir dekor yapılmasını istiyorum. Yani aynen öyle.
Restorasyonun yapılmasını istiyor.
Bir yani 775 yıllık bir hikayesi vardır.
775 yıllık cami mi o efendim?
Aynen, aynen yani üst köyde. Bunun da bir kazanılması.
Evet, orada gidip resmi çekelim birlikte o zaman.
He, çekelim yani.
Evet sayın izleyiciler, gördüğünüz gibi halkın sorularını bugün de Niğde ili Ulukışla ilçesi Gedelli Köyü Muhtarı Cumali Ölçer ve ağzı arkadaşımızla yaptık. Kendisine Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi röportaj verdiği için teşekkür ediyoruz.
Oğlum şey
Başarılarını devam diliyoruz.
Çaldır ana.
Ben teşekkür ediyorum.
Telefonum yok ki üzerimde.
Buradan Sayın Valimize, il başkanlarımıza, genel sekreterimize ve kaymakamımıza hepsine teşekkür ediyorum. Katkılarından dolayı bütün sorunlarımızı dinliyorlar. Bir şey dediğimiz zaman hemen yardımcı olmak için uğraşıyorlar. Bütün yani emek çekenler bizim için.
Evet.
Bir sözümüzü iki etmiyorlar.
Hemen geliyorsun 3
Hepsine çok teşekkür ediyorum yani.
Evet, biz de tüm yöneticilerimize teşekkür ediyoruz. Size de başarılar diliyoruz.
Aynen. Ben de sizlere de teşekkür ediyorum.
Ha?
Buraya kadar geldiğiniz için ayaklarınıza sağlık.
Koşmasın diye.
Bizim dertlerimizi dinlediğiniz için. Ha, dert çoktur.
Evet.
Yani inşallah
İnsanoğlu yaşadığı yerde her zaman yeni sorunlar çıkar.
yani bizim aynen öyle. Bizim sadece dediğim gibi her aileme bir tane inek verse benim vatandaşım geçimini sağlar.
Yok, o her aileye değil artık, yani ihtiyacı olan vatandaşımıza 30 bin lira hibe verilecek diyoruz.
He, ihtiyacım olan. En
Muhtar arkadaşımıza bu köy halkına önderlik yapmasını istiyorum. Tekrar kendisine teşekkür ediyorum.
ben de teşekkür ediyorum.
Mesela bu bayanın oğlu yurt dışına gitti şeyden dolayı.
Ha,
Hanım bunu bıraktı gitti.